Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen sorulara cevap vereceğiz. Kamu çerçeve protokolü nedir? Neden bağlayıcıdır? İşleyişi nasıl gider? İşçilere kamu çerçeve protokolün faydaları ve zararları nelerdir? Hep birlikte videoya bakalım. Biliyorsunuz bugün ben bu videoyu yaptığım sıralarda kamu çerçeve protokolü taslağımız sonunda Bakan Bey'e iletilecek. Yarım saat 45 dakika var. Şu an saat 10.30'da yapıyorum ben bu videoyu. Şimdi arkadaşlar bir de merak edilen bir konu var. Kamu çerçeve protokolü işleyişi nedir? Kamu çerçeve protokolü nedir? Nasıl işler? Sonrasında toplu iş sözleşmeleri nasıl yapılır? İşçiye bu ne zaman yansır gibi merak edilen sorulara cevap niteliğinde bir yazı dizisi sizlere seslendireceğim. Bu yazı dizisinde bize Ankara İşkur'da çalışan, işçi olarak çalışan Mustafa abi var. O göndermişti. Yalnız uzun bir yazı. Bunu ikiye böleceğim bu yazıyı. İlk kısmında kamu çerçeve protokolü nasıl işler? Buna bir göz atacağız. Bir sonraki kısımda ise daha önceki kamu çerçeve protokollerinde işçi nasıl hak kazanımları elde etti? Buna göz atacağız arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü ve asıl iş kolundaki toplu iş sözleşmesi sürecini nasıl yürüyor? 50 sayfalık bir yazı arkadaşlar bu. O yüzden ikiye, hatta olabilirse 3'e böleceğim. Kamu çerçeve protokolü her 2 yılda bir hükümet, kamu işveren sendikası TÜİS ve ülkemizde bulunan en büyük işçi konfederasyonları öncelikle Türk İş olmak kaydıyla Türk İş, Hak İş, DİSK tarafından tüm işçileri kapsayacak şekilde eski yeni 696 KHK 4D'li işçi kardeşlerimiz adına kamu çerçeve protokolü adı altında imzalar atılır. Yapılan bu protokolde işçinin günlük brüt ücreti ve iyileştirme tutarları ve diğer sosyal haklar belirlenir. Kamu çerçeve süreci yaklaşık olarak 2 ay sürmektedir. Bu en çok sorulan sorulardan biridir. Ne kadar sürecek diye. Bugün başlayacak arkadaşlar. Yani her sene bu yaklaşık 2 ay sürdü. Temmuz'da, Ağustos gibi imzalandı. Bu sene de bayramdan önce imzalanması bekleniyor arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü bittikten sonra da asıl iş kolundaki sendikaların toplu iş sözleşmesi süreci başlayacaktır. 2017 yılı öncesi kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra sendikalar çerçeveden çıkan zam üzerinden zam alabiliyor ve kendisi iş kollarındaki koşullar üzerinden farklı düzenlemeler yapabiliyordu. Arkadaşlar burası çok önemli. 2017 yılı öncesinde bu kamu çerçeve protokolü bağlayıcı değildi. Mesela kamu çerçeve protokolünde diyelim %7 zam çıktı ama asıl iş kolları yapmış oldukları toplu sözleşmelerde %10, %12, %15 alabiliyordu.
2017'den sonra kamu çerçeve protokolü bağlayıcı oldu. Yani nedir bu bağlayıcı olmak? Diyelim ki kamu çerçeve protokolünden 10 artı 10 zam çıktı. Hiçbir asıl iş kolunda hiçbir sendika bu 10 artı 10'un üzerine çıkamıyor artık arkadaşlar. Bu bağlamda kamu çerçeve protokolü bağlayıcı ve önemli oldu. Ancak bu durum 24 Aralık 2017 yılında 696 sayılı KHK'nın 112. maddesine 6356 sayılı Sendikalar Kanunu'na ek madde 2 eklenmiş ve ortadan kaldırılmıştır. Bu maddeyle beraber 696 KHK'daki bu maddeyle beraber bu ortadan kaldırılmış, bağlayıcı olmuş arkadaşlar artık. Bu madde hükümet, kamu işveren sendikaları ile işçi sendikaları konfederasyonlar arasında 10-12-2003 tarihli ve 5018 sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na ekli 1, 2, 3 ve 4 sayılı cetvellerde yer alan kamu idareleri ile bunlara bağlı döner sermayeli kuruluşlar, kanunla kurulan fonlar ve kefalet sandıkları, özel kanunlarla kurulan diğer kamu kurum ve kuruluşları, hizmetlerini genel bütçenin transfer tertiplerinden yardım alarak yürüten kamu kurum ve kuruluşlarında, kamu iktisat teşebbüsleri ve bağlı ortaklıkları, iştirakler hariç demiş arkadaşlar. Birlikte ya da ayrı ayrı sermayenin %50'sinden fazlası kamu kurum ve kuruluşlarına ait olan her türlü işletme ve şirketler 24-11.1994 tarihli ve 4046 sayılı özelleştirme uygulamaları hakkında kanun çerçevesinde özelleştirme kapsamında veya programında bulunanlardan sermayesinin %50'sinden fazlası kamuya ait kuruluşlarda il özel idareleri, belediyeler ve bunların üyesi olduğu mahalli idare birlikleri. Ya arkadaşlar şimdi özet geçeceğim. Bunları da size okuyorum. Tabi bunu her yerde okuyabilirsiniz. Buna yorum katmak gerekirse burada söylediği arkadaşlar, yeni KHK ile beraber kamuda çalışan bütün işçiler artık bu kamu çerçeve protokolüne dahil oluyor. Yaklaşık yani 700 bin gibi bir işçi yapıyor bu. Bu yüzden de 696 KHK ile beraber kamu çerçeve protokolünün yapılacak olan asıl iş kolundaki toplu iş sözleşmelerindeki önemi çok fazla arttı arkadaşlar. Bu yüzden gözümüz kulağımız kamu çerçeve protokolünde olacak. Buradan çıkacak olan hakları bizim haklarımızdan eşdeğer olacağını düşünebilirsiniz arkadaşlar. Asıl iş kolundaki sendikalar kamu çerçeve protokolünün üstünde değil, altında bir toplu iş sözleşme yapmamak için mücadele edecek arkadaşlar. Ama benim şahsi fikrimi söylerseniz kamu çerçeve protokolünden ne çıkarsa kamu kurumlarında aynısı toplu sözleşmeler olacaktır arkadaşlar. Tabi bunun içinde üniversiteler, belediyeleri katmıyorum. Oralarda çok daha farklı ilerliyor. Kamu çerçeve protokolüne bağlı oluyor ama genelde aşağısında kalıyorlar.
Belediyelerin bağlı bulduğu kuruluşlar, müessese ve işletmeleriyle bunların birlikte ya da ayrı ayrı sermayesinin %50'sinden fazlasına sahip oldukları şirketlerde çalıştırılan işçiler mali ve sosyal haklarını belirlemek üzere kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü imzalanabilir. Bu protokol hükümleri geçerlilik süresi içinde bu madde kapsamındaki idareler ile taraf konfederasyona üye olan sendikalar için bağlayıcıdır. Arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Kamu çerçeve protokolü 696 KHK'nın 112. maddesinden sonra bağlayıcı olmuştur arkadaşlar. Özetle günümüzde bu madde kapsamındaki kurumlarda çerçeve protokolünden çıkan zamlar uygulanmaktadır. Üzerinde zam alınmamaktadır. Dediğim gibi burada asıl iş kolu sendikalarının başarısı bu kamu çerçeve protokolünün aynı şekilde alabilmektir arkadaşlar. Ki bunu da artık devlet aradaki uçurum azalması için verilecektir. Bir de tayin hakkı çok soruluyor arkadaşlar. Tayin hakkında da konuşmam gerekirse tayin hakkı toplu iş sözleşmeleriyle çözülebilecek bir olay değildir. Bunun için KHK veya yasa çıkması lazım. Biliyorsunuz 696 KHK'da bizim çakılı kadro olduğumuza dair bir ibare var. Bunun kaldırılması ve tayin hakkı KHK ile beraber getirilmesi lazımdır arkadaşlar. Video çok uzamaması için burada videoyu böleceğim. Burada kamu çerçeve protokolünün işleyişini anlattım. Yaklaşık 2 ay içinde kamu çerçeve protokolü imzalanacak. Bu bağlayıcıdır arkadaşlar. Burada ne çıkarsa bunun üstünü alamayacağız. Sonra asıl iş kolundaki toplu sözleşmeler yapılacak. Benim düşüncem yani bir 3 ay gibi bir süre var önümüzde gibi geliyor bana. Sonra geriye dönük ödemeler var. Bunlarla ilgili bir video yapacağım. Bundan sonraki de video bu yazının devamı olan daha önceki kamu çerçeve protokollerinde ne alındı, işçiye ne verildi buna bir göz atacağız arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet.